Kedi geldi parka. Baba, orada bir tane parka kedi geldi. O zaman da kaymak istiyorum. Kediler kaymaz.
Evet, kediler kaymaz.
Ya ben yumurtadan kayıyorum. Çantamı alacak.
Kedi mi?
Ayamaz ki.
Yok, almaz aşkım.
Baba, kedi ne arıyor ki?
O bir şey avlamak için gidiyor. Bir şey gördü, onu avlayacak şimdi.
Hı hı. Baba, arkadan salla.
Arkadan mı sallayayım? Ne fark eder? İyi mi böyle?
Çok hızlı salla.
Çok mu?
Hı hı.
Ne kadar daha mesela?
Bu havaya. Baba, baba. Çok havaya salla, okulun gibi.
İyi mi böyle?
Hı hı.
Daha hızlı sallayayım mı?
Baba, hani benim öğrencim çantayı düşürmüştü? Hani benim kedim çantayı düşürmüştü, benim çantamı?
Kim dedi?
Kedim.
Yo, öyle demedim ki ben.
Baba, nasıl düşürmüştü şu?
Bizim çantamız orada duruyor.
Sandalyenin düşürmüştü. Çok güzelmiş.
Ne güzel olan?
Ağaca köpeği uçur beni baba.
Şeker mi?
Ağaca. Ağaca uçur.
Ağaca mı uçurayım?
Evet.
Hadi ya.
<laughs> Gel baba, bir şey gidiyorum. Nerede? Bak oraya kocaman bayrak var. Nerede? İki tane. Şurada karşı.
Evet.
Orada karşıda.
O anneannen hastanesi orası işte.
Bir tane bayrak var. Baba, biz bayrak bulmaya gittik. Ama bayrak bulmaya.
Ha.
Ben de böyle salladım ya. <laughs> Çok komik. Bir de arkamızdan gidiyordu. Her şey burada.
İyi mi böyle?
Ondan sonra
Meyra, iyi mi böyle?
söylüyordu.
Hızlı salayım mı daha?
Evet.
Ne kadar? Daha mı? Daha mı? Daha mı? Uçacaksın ama Meyra. Bak elindeki şeker uçacak.
Uçuyorum. <laughs> Uçuyorum gibi.
Uç Meyra.
Hı?
Uç.
Tepeye uçuyorum. Hadi.
Uç Meyra uç. Uçacaksın mı daha?
Ben ağaca tepesinde nasıl uçayım ben ya? Allah Allah. Parka gibi uçacağım ben. Parka gibi.
Parka mı uçacaksın? Zaten burası park Meyra.
Ben çok havaya sarıyorum.
Ha?
Yok. Aşağıya gidiyorum. Düşmesin. Ben düşmeyeyim. Düşmeyeyim.
Düşmezsin Meyra'cığım, düşmezsin.
Gibi. Ben sancak.
Hızlı salacağım. Daha hızlı. Daha hızlı.
Baba.
Daha hızlı. Daha hızlı.
Ay.
Daha hızlı.
Daha sanıyorum.
Yeter mi?
Bak dolunay geliyor.
Bak kim geliyor bak.
Kim?
Hadi biraz da kaykayda oynayın.
Baba. Bebek geldi.
Tamam bebek işte, sen de bebeksin.
O da oyunlar. Ben de bebekim, o da bebek.
Evet sen de bebeksin, o da bebek. Hadi biraz da kaykayda oynayın.
Tamam.
Durdurayım mı?
Hayır.
Bak ama arkadaşın yalnız kaldı yazık bak. Sizi bekliyor. O da oynayacak. O da oynasın biraz sizinle.
Baba tamam mı?
Durdurayım mı? Durduruyorum. Hadi gelin biraz kaykaya. Hadi sen de gel.
Biraz kaykayda oynayalım biraz.
Hadi sen de gel.
Oraya mı bineceksin? Binecek misin? Buna mı bineceksin? Tut Uygar çantanı dur şuraya koyalım.
Uygar saçını mı kesti?
Evet.
Saçı uzunken çok daha güzeldi değil mi?
Böyle de yakışıklı ya.
Evet.
Benim saçım kıvırcık.
Evet senin saçın kıvırcık.
Hadi gel atölyedekine gidelim.
Evet baba. Baba bak kuyruğuma, kuyruklarımın.
Hadi gel.
Bir anda.
Baba buradan kaymak istiyorum ya.
Tamam hadi kay gel.
Tamam.
Şekerini yere düşürme Meyra. Bak düşerse şekerini düşürme.
Tamam. Bu benim şekerim.
Tamam senin şekerin. Bebeğe dikkat edin.
Şimdi ben onu ağlaya ağlaya götüreceğim mecburen. Hiç gitmek istemiyor burada.
Oynasın işte, 5 dakika oynasın.
Onun için 5 dakika diye bir şey yok ama işte.
Yok da işte öyle.
Hayır, atölyenin önünde park var ama buranın tadını vermiyor işte.
Gidiyor musun? Biz de gitmiyor.
Meyra istersen şekeri ben tutayım biraz. Oyna ondan sonra yersin aşkım.
Evet.
Düşürürsün böyle bak. Tek elle oynayamazsın.
Doliş. Hadi baba bekliyor seni, gel. Gel anneciğim gel.
Sürdüm.
Dişini kıracaksın.
Oy.
Hadi gel.
Tamam.
Ha bebek gidiyor görüyor musun? Bebek ağladı.
Ben atölyedeki parka götüreceğim seni.
Hadi geç.
Allah araba geldi. Araba gelmez ki. Ya bu yaşlı bak bu yer gördün mü?
Gel aşkım.
Buraya araba geliyor. Gelmez ki. Bak bu araba. Buraya araba gelmez ki, sadece çocuklar gelir.
Hadi gel.
Tamam. Hocam.
Isırma Meyra, dişin kırılır.
Baba ya.
Dişin kırılır bak. Azra'nın dişi ağrıyor ya gece. Gördün değil mi nasıl ağırdığını? Heh, o da şeker yerken şekeri ısırmış, dişi ağrımış. Hadi.
Uygar tamam, gidelim. Evet, çok güzel oldu.
Hadi koş. Hadi gelin. Hadi gel bebeğim. Bu taraftan gel. Gel. Wow.
Uygar ben burayı. Uygar beni yakalayamaz. Uygar beni yakalayamaz. Yakalayamazsın.
Yakalayamazsın beni. Ay!
Meyra sen bu taraftan kay. Uygar o taraftan. Biriniz buradan kaysın, Uygar da oradan kaysın. Hadi.
Oley! Ben kazandım.
Tamam sen kazandın.
Ben de kazandım. İlk ben kazandım. Da ben kazanacağım.
Hadi kay.
İlk ben kazanacağım. İlk ben kazanacağım. Ben kazandım. Oley! Ben kazandım.
Tamam sen kazandın. Ha.
İlk ben kazandım. Ya!
Koş.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Baba. Oley! Kazandım.
Hadi koş sen de bir daha.
Ay ben kazandım.
Gel Meyra. Şeker ısırma aşkım. Dişin kırılacak. Hadi koş.
Zaten içinde sakız var.
Öyle mi?
Hı hı.
İyi hadi bak. Hadi geç. Bak arkadaşın düştü, dikkat edin. Gel aşkım.
Ay şunu istedim ya. Hadi kadınım. Allah. Bak acı. Baba
Ver ben açayım.
bu benim şekerim hasta. Ben hastayım ya, onu yiyeceğim şimdi.
Hı.
Hastayım ya. Onu yiyeceğim, bitireceğim.
Hasta mısın? Hasta mısın?
Evet.
Neyin var? Neren ağrıyor?
Zaten bacağım kaşınıyor.
Hı.
Meyra senin göbeğin mi çıkmış?
Ne?
Göbeğin mi büyümüş senin?
Hı hı.
Sen ne yedin bugün?
Domates, salatalık, peynir.
Başka?
Salatalık, çay, ekmek.
Hepsini yedin mi?
Hı hı.
Onun için senin göbeğin büyümüş. Bakın göbeğine. Wow, kocaman olmuş göbeğin. Ellerini kaldır bakayım.
Bekle. Elimi kapatayım.
Nerede bekleyeyim?
Ay, düşecek.
Buradan bekleyeyim.
Ne?
Buradan bekleyeyim.
Evet.
Bekliyorum bakalım. Bak şeker oraya koydum. Bir dakika dur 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 dur. Ağzına koyma, yıkayacağız onu. Oraya koyulur mu şeker ya? Herkes oturuyor orası kirlenir. Otur şöyle çömel çömel çömel. Heh, şimdi. İnsanların oturduğu yere şeker koyulur mu? Bütün pislikler yapışmıştır şimdi üstüne. Heh, neyi gösterecektin bana?
Bak.
Göster bakayım.
Bekle göstereceğim.
Hayır hayır, elindeyken göster. Göster. Ha, bu kadar büyüdü. Ama senin göbeğin çıkmış. Tamam tamam tamam. Tamam aferin. Hadi bakalım.
Le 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 le. Le le le. Hadi kadarı. Hadi kadarı.